Selamlar. Yine Cozy bilmem ne event'ındayım. Şu etkinlikler bitsin. Eski challenge'lara devam edeceğim. Sonuçta korsan oyunu silip <laughs> orijinal oyuna dönmemin sebebi bu etkinlikler. O Reaper etkinliği olur. Sonrasında yine korsan oyuna geri dönerim sanıyordum ama bu ikinci etkinliğin olması bütün planları bozdu. Boş boş mu vereyim? 116 var zaten. Hadi bağışladım. Ne diyordum unuttum da neyse. Yeni görev. Ha. Ay boş yapıyor işte. Yeni bir şeyler, yine bir yemekler yapın, bir şey bir şey diyor. Boş. Evet. Coquito. Vallahi ben bunların okunuşunu bilmiyorum da kafama göre bir şeyler söylüyorum. Barmenliği en yüksek olan buydu galiba. Coquito. Hı. Neymiş? Porto Rico'dan gelen geleneksel bir Noel tatili içeceğiymiş. Bazıları buna Porto Rikolu eggnog denebileceğini söyler. Coquito genellikle akşam yemeğinden sonra küçük bir bardakla servis edilir. Yeterince cesursanız yumurta eklemekten çekinmeyin. Kişisel olarak onsuz sorun değil. Birçok ailenin kendi varyasyonları vardır ve nesiller boyunca aktarılır. Ancak Sims'inizin bu şenliklerde Coquito'yu bu alkolsüz yaklaşımı beğeneceğini. Alkolsüzmüş. Hadi bakalım. Sen de aynı zamanda chocolate chip yap. Yani chocolate chip dediğine göre tatlılarda olduğunu sanıyorum. Çikolata parçacıklı kurabiye. Sanırım bu. Bir deneyelim, olacak mı bakalım. Aman şunu alalım da sonra yapacak yer yok falan der yani. Az önce de bir önceki oyunda da burası boştu. Neyse. Güzel. Bakayım nasıl bir şey olmuş. Peki. Sen ne durumdasın? Umarım budur yani. Şey diyebiliyorum. Çikolata parçacığı diyebiliyorum. Budur herhalde. Evet. Tamam peki. Peki tek bir sim olsaydı evde nasıl olacaktı? Neyse. Birlikte film izle. Köpeğin eve yolculuğu tam bir yılbaşı filmi. İzle bakalım. Aa, kazanmışız. Yani ne bileyim, bir şey demeyeyim bari. Bu arada biz baya baya geride kalmışız. Hızlı hızlı hızlı. Ne oldu ki yine? Yazık <laughs> ya. Daha önce bahsetmiş miydim bilmiyorum. Bu evi korsan oyundaki paketlerle çok güzel dekore etmiştim. Şimdi sadece elimde kalan paketlerle çok uyumsuz bir şekilde dekore ettim. Tamamıyla şu görüntüden hiç memnun değilim. Ama sadece bu etkinlikleri en kolay yoldan başarabilecek hanem bu olduğu için bu haneyi oynuyorum. Tamam.
Ne yaptık da ikincisini biz kazandık ya? Peki. Nedir acaba bu ya? Ha, televizyon. Tamam. Devam. Bana görev ver. Neyse, stereodan şunu yenisini mi almamız gerekiyor illa? Tatiller çoktan başladı. Buna hazır mısınız? Hazırım. Benzersiz kültürel geleneklerle kutlama yapar. Sims. Valla Sims'lerden mi bahsediyor? Buradaki çoğul ek mi yoksa Sims oyunundan mı bahsediyor bilmiyorum. Kültürel geleneklerle kutlama yapar ki bunu güncellemelerle de görüyoruz. Çevrimiçi olarak ilginç bir şey aramayı deneyin. Mevsime uygun farklı müzik türlerini keşfedin. Peki. Bence burada mevsim değil de sezon. Hani hakikaten de hani tatil sezonu gibi. Ondan bahsediyor olabilir. Tamam. Bilgisayardan araştır diyor. Araştırsın bakalım. Ne? İnan kim olduğunu bilmiyorum. Aileden mi onu da bilmiyorum. Herhangi bir iletişimimiz var mı bilmiyorum. Ya geçir işte bir şey ya. Bunun mu arkadaşıymış? Aile üyem mi? <gasps> Aile üyem miymiş? Ay kimmiş? Nereden hani? Allah Allah, nereden? Bak Vator diyor işte, Vator ailesi bu. Rudy. Yok, Vator'da başka bir kimsem yok ki benim. Bak bu kızı aradılar, bunu aradılar. Ve Vator. Başka bir Vator. Allah Allah. Bulamadık. Neyse, çok da önemli biri değilmiş herhalde. Burada var mıdır? Aile üyeniz diyor ya. Neyse. Biz topluca... Ay ne oluyor? Hayır, sakın, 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 sakın. Bunu yaşamana izin vermeyeceğiz. Daha doğrusu bunu yaşa... Daha doğrusu ölmene izin vermeyeceğiz. Bir dakika dur. Ölüm çiçeği var değil mi herkeste? Ölüm çiçeği. Ha tamam. Onu şimdi Azrail'e hediye edeceğiz. Şu televizyonu bir kapat. Bekle bekle bekle. Ölüm çiçeği sende de var, tamam. Ya haber versenize işte ölüm yaklaşıyor falan diye haber verse şey alacağız. Neydi o içeceği alacağız, iksiri alacağız da hadi. Ölümlere nasıl tepki vereceğini seçebiliyoruz. Mesela işte ağlama, işte kontrolsüz bağır ya da işte şey kafa karışıklığı gibi gibi. Bakıyorum başka bir şey var mı? Boş versen şuna ölüm çiçeği teklif et ya.
Hadi gel artık ha. Dur, dur, dur. Sakın, sakın, sakın. Dur. Ölüm çiçeği ver. Sen de ne olur ne olmaz işe yaramazsa diye yalvar. Ağıtmayak. Savun, savun. Gel sen de savun. Savun. Ya hadi sene. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Seni o kadar, o kadar ölümden döndürdüm, o kadar yaşattım. Işıl vefat etti. Hayalet olarak hayatın yeni bir bölümüne başla. Oynanabilir hayalet ol. Ha onu şey yaparız. Neydi? Bir tane yemek vardı ya. Reaper's Rewards'ta şey yapmıştık. Hala devam ediyor mudur acaba o? Hayaletleri insana çeviriyorduk güya. Gitti ya. O kadar ölüm çiçeği verdik sana. Neyse. Tamam neyse biz işimize devam edelim. Aa şey de vardı. Defol git ya. Çiçeği mi geri ver o zaman? Neyse. Dikkatim dağıldı şimdi. Ne yapıyordum ben? Ne var? Ne yapacaktık? Terlik kazanmışız. Neyle kazandık anlamadım. Keyifler bir kaçmadı değil. Bahsettiğim şey bu. Tabii o etkinliği çekemediğim için. Ama mutlaka görmüşsünüzdür ya da denk gelmişsinizdir. Bu şekilde ölüleri güya hayata geçiriyor ama ben ölülere yedirmeye çalıştığımda insana dönüşmedi ama böyle bir büyü var diye hatırlıyorum hemen. Bunun da herhalde büyü seviyesi şeydi. Yüksekti. Büyü diyelim. Ha, hayata döndür. Hayata döndür. Evet. Ha, tamam tamam güzel. Şimdi ne dedik? Tamam. Tamam siz holiday şarkıları hakkında konuşun. Nerede olabilir ki? Bu değildir herhalde. Ay canım istedi ya şundan. Niye çıkmadı ki? Sen gel bilgisayardan bir şeyler bir dene bakayım. Heh. Boş ver ne uykusu. Sizin amacınız bu etkinliği tamamlamak. Sizinle başka bir işim yok. Allah Allah niye çıkmıyor ki? Üzgün olduğu için falan mı acaba? Heh. Tabii bu <laughs> geri döndüğü için hayata üzgün değildir herhalde. Bakayım. Paylaşılan üzüntü. Ya. Tamam. Kış tatili dinleyin diyor. Heh.
İnsanlardan hep yeni bir şey öğrenici anlaşılıyor değil mi? Bıdı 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 sonuç olarak Sim'in ne kadar arkadaşı varsa o kadar büyük bir kutlama olur gibi gibi bir şey. Boş ver. Şu an tek mutlu <laughs> bu. Bakıyorum. Aa bu ne? Bu ne? Nedir bu? Üf. Aa ha game. Ben şey sandım, CD çalar falan sandım. Bu bayağı oyun oynanan. Neydi ya bunların adı? Atari, Atari. Valla içinde eğer Mario varsa <laughs> güzel olur. Mario'ya benzer bir şey koymuşlar mıdır acaba? Hani böyle tatlı bir anı, güzel bir anı olsun diye. Ya şunları da vere vere kaç kere kullanacağız bunu? Neyse. Deneyeceğim. Hı. Renklerine bakalım. Yani tamam, bu kalsın. Yani şimdi ne yapalım yani bunları? Tamam ama gerçekte böyle bir şey olsa ben kullanırım bu arada. Yani çok Sims hayranı olan birisi olarak gerçekten kapıma bunu koy... Yapsam mı ya? Yapsam mı acaba cidden böyle keçeden falan? Ya da şu yumuşak... Ne deniyor onlara ya? Eskiden çok iyi bilirdim. Bu yumuşak şeyler var ya, el işi materyalleri diyeyim çünkü adını hatırlamıyorum. Onlardan aslında yapılabilir de neyse. Bu zaten ha farklısı. Saat şu daha güzelmiş, bu kalsın. Ha, bunların rengi yok herhalde değil mi? Var mı renkleri? Yok. Al işte renkleri sadece bu gibi. Hala daha neden kapıya konmadığını bilmiyorum. Neyse biz işe... Ha televizyon, televizyon. Şunu satalım. Televizyonu koyalım. Neden konulmuyor? Diğer eşyalarla kesiş. Hala şu hileler olmadan istediğimiz gibi yerleştiremiyoruz ya. Bu da oyunun eksiği olsun. Bu belki. Şöyle mi gidiyor acaba diyeceğim. Çapraz mı gidiyor? <laughs> Ay, inanamıyorum. Gerçekten çapraz gidiyor. <laughs> Bir dakika bak şöyle. Böyle böyle. Ya bence hani yeni geldi ille kullanalım falan dersek eğer. Ya bu ya da bu. Bu olsun ya. Tamam. Hadi ya. Umarım Mario vardır. Yok. Normal şeylerde ne varsa, oyun konsollarında ne varsa bunda da o var galiba. Üzdü. Yine de bir deneyelim. Ha yo, Atari. Gerçekten Atari. Mi?
Tamam. Başka bir şey oyna. Bowling var. Başka ne var? Bu da büyük ihtimal araba yarışıdır. Peki online oyunda ne var? Online oyun. Tamam. Yok, pek bir şey yokmuş. Neyse, şimdiki görev ne bu arada? Ne? Bitti mi? Peki. Yani ben hediyeleri içinden en çok Atari'yi sevdim. Ben buna Atari diyeceğim. Şu terliklere bir bakalım. Uyku için değilse ne için? Çocuk için mi? Çocuk için mi o terlikler? Çocuğumuz yok ki bizim. Aa. Niye sadece kim, nasıl, hangi türde bu? Sadece teenlerde miymiş? Ya niye bunu mesela tüm yaş grupları kullanabilir? Ha, bir dakika. Bunu açmışız. Bu da etkinlik ödülü müymüş? Neymiş? Niye bu ikisi de var o zaman? Neyse. Bence bunu herkes kullanabilir ya. Niye böyle bir ayrım yapmışlar ki? Bence bu küçük çocuklarda da vardır ki onlar da daha tatlı durur. Bununla bu aynı değil mi? Ha, bu biraz daha mı yüksek? Topuklu. Topuğu biraz daha yüksek. Biraz anlamsız olmamış mı ya? Şimdi bunu kaydet ve Not So Berry'e geç. Neredeyiz? Başlıyoruz.